Hatta ben o dönem Mehmet Görmez Hoca kitabın girişinde öyle bir cümlesi vardı. İnşallah Diyanet İşleri Başkanlığı bir daha kırk yıl gecikmiş olmanın utancını yaşamaz diye bir cümle kurdu. Ee, önemli bir cümleydi bu. Ama bakıyorum aradan beş sene geçti hocam. Hala e, FETÖ'yü yetiştiren zihniyetle mücadele edilmiyor. Ve bu zihniyet Mücahit Hocam öyle normal bir şey değil. Yani e, bunlar şeytani bir zekayla çalışıyor. Bak ben e, devletin, Diyanet'in kontrol dışındaki Kur'an kurslarının kapatılacağına dair genelgeler yayınlandı. E, bazı operasyonlar yapıldı. O dönem Süleymancılar ne yaptı biliyor musunuz? E, dikiş nakış kursları açtılar hocam.
Evet.
Dikiş nakış kursu altında yine yapılarını ayakta tuttular. Ee, şimdi bu S T K, senin soruyu sorarken kullandığın S T K örneğinde de aynısı var. Şu anda mesela Fethullah Gülen'in meşhurdu o cümlesi. Benim hiç iki ceketim olmadı diye bir cümle kurdu. Gerçekten olmadı hocam. Yani Fethullah Gülen üzerine kayıtlı dünyada bir bisiklet bile yok. Yani bırak villayı, e, işte Mercedes'i, araba, üzerine kayıtlı tek bir bisiklet bile yoktur. Ama herkes biliyor ki bütün kurumlar onun emrinde. Yani aynısı diğer cemaat ve tarikatların çoğu için geçerli hocam. Yani üzerlerine bir şey kayıtlı değil. Mesela Süleymancıların dünya genelinde yedi binden fazla yurdu var. yedi binden fazla. Yani şey, yabancı ülkelerde de dahil. Almanya'da, Balkanlar'da, e, Kafkas, Türkiye Cumhuriyetler'de. Ya başlarındaki kim? Ali Erhan Kuriş diye bir adam. Yani Ali Erhan Kuriş diye biliniyor ama gerçek adı Ali Erhan Kuriş diye bir mimar, mühendis. Üç tane koyunu güdemez hocam. Ondan önceki sanki bundan çok mu çaplıydı? Ahmet Arif Denizoğlu.
Atı varmış.
Ha, at, şey, seyis, <laughs> evet. At terbiyeciliği yapıyor. Atlarla ilgileniyor. Yani e, aynısını hocam e, Menzil ekibinin Türkiye'de bir sürü kurumu var. Dünya farklı ülkelerinde kurumla ya menzildeki adam konuşmayı bilmiyor hocam. İskender Paşa'nın başında Muharrem Nurettin Coşan diye bir çocuk var. E, üç tane koyun güdemezler hocam. Yani ben şunu anlatmaya çalışıyorum. Bu cemaat ve tarikat yapılarının arkasında çok büyük uluslararası güçler var. Bunun da en önemli sebebi şu hocam. Bizim neslimizle, bizim paramızla bizi vurmak. Başka hiçbir sebebi yok onun hocam.
Peki.
Yani düşünsene hocam, para senin paran. Çocuk senin mahallenin çocuğu. F on altı senin paranla alınıyor. Silah senin paranla alınıyor ve senin hocam. Cemaat ve tarikatlar asla ve asla devleti yönetmeye talip olmazlar.
Devleti yönetenleri yönetmeye talipler. Yani öyle olsa parti kurar, siyasete girerler. Hiçbirisi devleti yönetmeye talip değil hocam. Yani on beş Temmuz'da FETÖ başarılı olsaydı Fethullah Gülen Cumhurbaşkanı falan olmayacak. Başbakan da olmayacak. Cumhurbaşkanlarını ve başbakanlarını belirleyecektiler. Anladın mı? Milletin anlamak zor. Bunu da şu anda bak S T K'larla yapıyorlar. Ya şöyle bir şey bulamazsın. Şu tarikatın derneği diye bir resmiyette tarikat derneği görünmez hiçbirisi. Resmiyette cemaat derneği görünmez hiçbirisi. İşte e, hepsi böyle bulundukları bölgelere göre Fakire Fukaraya Yardım Derneği, Gençlere Yardım Derneği, İslam'a Hizmet Derneği, Gökkuşağı Derneği, Yıldız Derneği, Ay Derneği, Güneş Derneği. Ama o dernekleri kimlerin onlara kurdurduğunu da e, dışarıdan biliyorsun. Ama kağıt üzerinde hocam, mesela Türkiye'deki işte F E M dershanelerin sahibi patronu Fethullah Gülen diye bir resmi evrak var mı? Yok hocam, hiçbirinin yok. Yani bunlarla mücadele etmek onun için zor.
Üyelik üyeliği Evet.